Süleyman, canımın parçası sultanım. İki cihanda umudum, tek hakikatim. Zalim felek benim gibi dertliye zulmedip canıma türlü türlü ayrılık hançerleri sapladı. Bu benim miskin gözümün yaşına bakmadığı gibi kıyamet gününü de aklına getirmeyip sen yüce sonsuzluk cennetinin çiçeğini benden ayrı düşürdün. Rahatım zahmete, gençliğim tasaya, diriliğim yok olmaya yüz tuttu. Ya alemlerin Rabbi, benim Yusuf yüzlü, şeker sözlü, hoş edalı sultanım. Allah'ın dergahına yüzümü süpürge edip öyle yalvarırım ki seni benden ömren ayırmak sözü yok olmakla kalmasın. Mübarek endamını yine tez zamanda bana göstersin. Ya Rab, bu buluşmayı ayrılığa döndürme. Aşkınla mest olanları ağlatma. Ya Rab, can bahçesini tazeleştir, yemyeşil et. Bu mest olanlara, bu bağ bahçeye acı, onları perişan etme. Ya Rab, gönül yapraklarını sonbahar gelmişçesine dökme. Gönül dallarını kırma. Sana sığınanları perişan ve yoksul etme. Üstünde senin aşk kuşunun yuvasının bulunduğu ağacın dallarını kırma. Kuşu uçurma. Ya Rab, kendi canını, kendi mumunu birbirine vurma, kırma, dökme. Düşmanları kör et, onları güldürme. Ya Rab, dünyada ayrılıktan daha acı bir şey yoktur. Ne yaparsan yap, bizi ayrılıkla karşılaştırma. Süleyman, Allah'ım sana şükürler olsun, duydun beni. Dualarımı kabul eyledin. Süleyman.
Ne oldu bana?
Zehir. Canına kastettiler. Seni benden almak istediler.